Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Nisan iki bin yirmi iki İstanbul Namaz Vakit Programı'na aylık olacak şekilde bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de her ay paylaştığımız İstanbul namaz vakitlerinden anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. İstanbul hakkında bazı bilgilerle videomuza başlıyoruz. Bu bir yer konum bilgisi, saat dilimi, manyetik sapma açısı, coğrafi kuzeyden saat yönünde kıble açısı, pusula kuzeyinden saat yönünde kıble açısı gibi. Nisan iki bin yirmi iki İstanbul namaz vakitleri bir Nisan'dan otuz Nisan'a kadar ki imsak, güneş, öğle, ikindi, akşam ve yatsı vakitlerini takip edebiliyoruz. Siz de istediğiniz günün istediğiniz vaktini öğrenmek için videomuzu durdurabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.